Bugün sizlerle beraber Ayı köyündeki bütün stickerları yapıyoruz. Ama ben bir kere şuradan atlamak istiyorum. Bütün ayları da kurtaracağım sizin için şimdi. Stickerlardan sonra. Sadece o 7 tane ayı kurtaracağım. Hemen başlayalım o zaman. 1, 2, 3. Geldim. Arkadaşlar bak burada şöyle bir şey var. Bir buradan çıkın. Bir buradan çıkın. Veya böyle yapıp böyle de yapabilirsiniz. Bakın ya oluyor. <clears throat> Ama bende daha kolay yolları var. Böyle yapın. Böyle. En kolay bu. Hemen diğerine geçelim o zaman.
Düşmek de var, kalkmak da var. Böyle işlerde
Çok hızlı olmamız lazım. Çok hızlı, çok hızlı.
Evet, hak olan yer yerlerde.
Yeri unuttum.
Yok düştü. Hop, güzel. Hop, haydi. Sağlıcak.
Hemen bir tanesi burada.
Yok yani. Yok.
Burada yok. Aa. Arkadaşlar bakın sticker burada ya, ananı.
Özellikle
Almayayım dedim, almayayım dedim. Bir tane de bir şey yapacağım. Sonda elmas ayı yapacağız.
yazanlar oluyor ama yani umarım vardır. Yani
Hemen böyle diğerine geçelim.
Muhammed Alp'e bırakıyoruz. Ya da işler Muhammed Alp'te odaklanmasına izin verelim. Evet, artık
Evet, yine yapıyoruz.
Aynen.
Ananı. Öldürelim. Hemen buradan değil, buradan. Arkadaşlar bakın. Tamamdır. Dediğim gibi ben buraları kıracağım hemen. Çünkü arkadaşlar burayı kırmadığınızda buradan kırmak zor oluyor. Götünüzü bakın.
Mona Lisa. Tamam. Ama full zıplama tuşuna basamayacağım. Ne yapıyorum ben abi? Bir tane de elmas ayı yapalım hemen. Ya yapamayabilirim. Altın yapabilirim. Gülmeyin please.
Acil bulmamız lazım.
Ya bu ne amına? Evet, elmas ayı yapacağım. 1, 2, 3. Uç Berat. Olmadı. Bayağı zor. Ya zor değil de ben orada zıplayabilseydim yapardım da. Orada şöyle bir ananı... Ya bu olmaz. Bekleyen yapacağım onu, beklemeyen kafasına yapıştırırım. Ya ananı... Olmuyor. Normalde yapardım. Bana bot demeyin. Çünkü benim bunda elmasım var, verir mi bilmiyorum. Bir tane daha.
Bir tane
Ya al amına. Bak elmasım var arkadaşlar. Yeniden başlatacağım. Elmasım olduğu için. Hemen çok hızlı, çok hızlı. Çok hızlı.
Şu an
Ya ananı.
Göreceğiz aynen. Sen bana bırak saymayı.
Of. Ya la vacca Saturno, Saturnita. Saturn, Saturnus, Saturn. Ya siki. Abi ben yapıyorum bunu ya. Baba sana ne olmuş baba? Ya ananı.
Baba değil mi? Biraz daha yapılıyor ama. Dördüncü parkurdan şimdi beşinciye geçiyoruz gençler. Hop.
Ya oraya kadar kim izler?
Bu parkur beşinci parkurumuz. Hop.
İzleyen varsa abone olsun please. Abone.
Böyle bir şey oluyor. Hani biraz
<laughs>
parkurdayız.
Yes! Yapmış olmalıyım. Yapmışız. Yeah. Neyse. Ben hemen geliyorum derken Ayıköy'de geri dönelim, kapatış yapalım, bitirelim.
Hadi bakalım, renk yok, güzel. Altıncıdayız şu anda. Altıncıdayız. Geliyoruz. Geldik, geldik güzel.
Evet arkadaşlar, bugün de Ayköy'ündeki bütün stickerlar ve bir tane de altın elmas yaptık. Ondan sonra hepinize görüşürüz. Hepinize sağlık diliyorum. Bye bye.